Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok sinirliyim. Çünkü az önce benim evime benim arkadaşım, daha doğrusu teyzecim girmiş. Teyzecim dediğim ben onun teyzesi oluyorum. O bana teyze diyor. Haberiniz olsun. Ee, neyse ben de şimdi onun anneannesinin evinin vlogunu çekeceğim. Ee, başlıyoruz. Bu arada ben güzel miyim? Güzel, güzel diyenler yorumlara like atıp abone olsunlar. Neyse. Ee, burada gördüğünüz gibi banyo var. Ee, bu arada sesimiz aynı çok, çok kızıyorum size. Ee, bir de like atın ne olur, abone olun. Çok istiyorum. Like atıp abone olun. Ee, bu arada böyle bir, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Like atın. Evet, hazırsak videoya geçiyoruz. Burada banyo var. İşte böyle diş fırçası falan var. Sonra burada e, mutfak var. Böyle içi var, içinde bir şeyler. Sonra burada e, raflar falan var. Yani içinde şeyler var. Nedir onun adı? E, tabaktır. Sonra tuzluktur. Bardaklar. Bardaklar falan var işte. Sonra burada bir oturma salonumuz var. E, sonra ve bir tane yatak var burada. Bir tane askılık var. Bir tane çiçek var. Bir tane raf var. Bir tane televizyon var. Bir tane radyo var. Bir tane mum var. Bir tane dolap var. Bir tane yastık. Bir tane yastık. Bir tane daha yastık. Bir tane daha minik bir yastık. Çok güzel bir yastık. Çok beğeniyorum ben bu yastığı. Ee, bu tüyleri de çıkaralım. Yani. Ee, sonra işte burada bir tane oturmak için koltuk var. Burada da bir tane çiçek var. Neyse, burası bitti. Sıra gardıroplu yani odamızda. Küçük odada. Onda. Doğru. Bu arada arkadaşlar ben bunu sileceğim. Çünkü burada anneannesi ve dedesi yapıyor. Bundan dolayı bir tane dolap koyacağım. Yani, sonra e, böyle bir tane ay bir tane bir ikili yatağımız var. Bir tane de gardırobumuz var. Gardırobun ee, arkadaşlar videom burada bitiyor. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.